Günaydın. Merhabalar arkadaşlar, günaydınlar. Günaydınlar. Nasılsınız müdürüm, iyi misiniz? Merhabalar. Hep birlikte bugün performans esaslı bütçe hazırlık eğitimini görmüş olacağız. Bütçe hakkı 1215 Magna Carta'dan beri meclisler tarafından kullanılan bir haktır. Biz de hasbelkader meclisimizden aldığımız yetkiyle hazırladığımız bütçemizi bugüne kadar kullandık, kullanmaya çalıştık. Ancak sanıyorum yeni düzenlemeyle yapılmak istenen gelir giderden ziyade, ki bugüne kadar hep o esaslar dikkate alınarak bütçeler hazırlanıyordu, daha çok amaçlar ve sonuçlar üzerinden bütçeye bakış getiren yeni bir anlayış sanıyorum düzenlenmek isteniyor. Tabii arkadaşlar, bütçe hepimizin en büyük sıkıntılarından bir tanesi. Sınırsız ihtiyaçlar ama kısıtlı kaynaklar. Bu arada kurmaya çalıştığımız bir denge. Özellikle bu son dönemde uygulanan, belediyelere karşı uygulanan politikalar sonrasında gerçekten bütçe anlamında çok ciddi sıkıntılar yaşar olduk. Bu sadece tabii Ortahisar Belediye'mize özgü bir şey değil. Bildiğim kadarıyla bütün belediyelerin yaşadığı bir sıkıntıya dönüştü. Özellikle geçmişe dönük SGK ve vergi borçlarının faiziyle belediyelerden tahsili, ki bu faiz meselesi çok can yakıcı bir mesele arkadaşlar. Yani konunun muhatapları olarak sizler de biliyorsunuz. Ben böyle bir faiz hiç görmedim. Tefeci faizi düzeyinde bizden faiz alınıyor. Ama sorsanız öyle bir anlayış ülkede hakim ki faiz haram diyen bir anlayış tefeciden daha yüksek bir faizle bizden geriye dönük olarak SGK ve vergi borçlarını tahsil etmeye çalışıyor. Böyle bir gerçek var. Ankara'ya bir takım görüşmeler için gittik. Arkadaşlarımızla birlikte özellikle en azından şu faizlerin bir düzene konması, yapılandırılması ya da silinmesine ilişkin talepte bulunduk. Ama duyan olmadı maalesef. Bugün öyle dengesiz bir bütçeyi yönetmeye çalışıyoruz ki gelir gider dengesi inanılmaz düzeyde bozuk bir bütçeyi sadece biz değil, bütün belediye başkanı arkadaşlarım bu sıkıntıyı yaşıyorlar. O anlamda hepimizin çok dikkat etmesi, işte o kıt kaynakları daha verimli nasıl kullanabilir odaklı çalışması lazım. Bu eğitim o anlamda çok faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Biz kamucu, halkçı, şeffaf, hesap verebilir bir anlayışla bugüne kadar belediyecilik yaptık. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Ancak kaynakları kullanırken özellikle kaynakların, o kıt kaynakların sosyal adaleti sağlamasına, toplumsal fayda ve halkın mutluluğuna hizmet etmesinde çok önemsediğimizi ifade etmek istiyorum.
Burada oldukça samimi dostluklar, arkadaşlıklar edindik. O yüzden benim için Trabzon ayrı bir yeri var, öyle söyleyeyim. Akşamüstü şu kapıdan çıktığımızda meselenin ne olduğunu biraz anlamış olacağız. Ama çok uzun yıllar önce, 88-93, sonra Sayın Başkanımız da söylüyordu. Hayatta her şeyi öğrendiğim kuruma geçtim, Devlet Planlama Teşkilatı'na.